Sakınanların dostudur.
Eyvallah. Allah razı olsun. Evet. Şüphesiz ey Muhammed, onlar seni Allah'tan müstahni kılamazlar. Zalimler birbirinin dostudur. İman edenlerin velisi dostu ise Allah'tır diyor. Gerçekten önemli bir ayet. Ayet diyor ki, ey Muhammed ve ey Muhammed'in arkasından gelen ümmet, sen bu şeriat üzerinde olursan, Allah'ın sana uygun gördüğü kitabı yaşarsan, sen bu dava üzerinde mücadele edersen, bil ki kimse seni Allah'tan uzak tutamaz. Kimse sana Allah'a ihtiyacın yokmuş gibi bir hayat sunamaz. Çünkü sana yakın olan bizdir. Sana İslam ile alakalı bir takım teklifler ile geldiği andan itibaren onların dış görüntüsüne bakma. Onların içerisinde zalimlik vardır. Çünkü İslam bir taraftaysa İslam'a alternatif oluşturabilecek hiçbir şey yoktur. Allah ayetin ortasında onun için zalimdir diyor. Sakın ha zalimlerin arkasından gitme. Tüm dünya birleşse dahi Allah izin vermedikçe Allah'tan ve Allah'ın yasalarından hiç kimse seni müstahni kılamaz. Yani sen Allah'a sağlam bir şekilde tutunursan, ben bu şeriat üzerinde ilerleyeceğim dersen, Mekke müşriklerinin gibi ey Muhammed sana farklı teklifler sunalım denildiğinde, vallahi ben bunların hiçbirini istemem, ben sadece Allah'ın indirdiği kitap ile yürürüm dersen, diyor ki senin yardımcın biziz ve bütün dünya birleşse seni kesinlikle alt edemez diyor. Biz bunun örneğini kimde görüyoruz? Ali İmran suresinde gördük değil mi? Ne diyordu orada? Allah size yardım ederse artık sizi yenebilecek hiç kimse yoktur. Allah size yardım ederse sizi yoldan çıkartacak hiç kimse yoktur. Allah size yardım ederse Allah'ın davasından sizi mahrum edecek kimse yoktur. Eğer de sizi yardımsız bırakırsa, eğer de Allah sizden elini eteğini tabiri caizse çekerse size yardım edecek kimse de yoktur, bunu haberiniz olsun dedi. Müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler diyor. Allahu Ekber. Güvenenler yalnızca Allah'a güvensinler. Dünyalık olan mallara, devletlere, teknolojilerine, silahlarına vesaire bürokrasilerine hiçbir şekilde güvenmesinler. O müminlere söyle ki yalnızca Allah'a tevekkül etsinler ve yalnızca Allah'a güvensinler. Ve arkasından Allah Resulü üzerinden bizi uyarıyor. Sakın ha ey peygamberim, adamların gönüllerini kazanayım derken, adamların desteğini alayım derken, bunlar benimle olsunlar, bunları Rabbimin yoluna ileteyim derken, bundan vazgeçip sakın onların heva ve heveslerine uyma. Ve bu şekilde kendi nefsini bu tehlikenin içerisine atma diyor. Eğer böyle yapacak olursan diyor ey Muhammed, zalim olursun diyor. Bakın müşriklerin dediklerine uyarsan, halbuki Allah Resulü'nün bu durumda birazdan bahsedeceğiz. Onlara yanaşmasının sebebi onlardan yana olmak değil. Tamam, onların tekliflerini kabul edecekti ama onları kendi davasına çekmek için.
Allah Azze ve Celle diyor ki hayır. Onlara yardım eder, onların yanına gidersen, onlarla birlikte yol edersen, yol olursan kesinlikle ve kesinlikle zalimlerden olursun diyor. Ne demişti Mekke müşriklere? Sana makam verelim, sana liderlik verelim, sana para verelim, sana kadın verelim, hastaysan sana en iyi tabipleri getirelim. Bu şekilde Allah'ın şeriatından uzak tutmaya başlamışlardı. Kısa kısa briefing vererek Allah'ın şeriatından uzak tutacaklardı. Şimdi asıl meseleye gelmemiz gerekiyor abiler. Mesele burada Allah Resulü üzerinden bize söyleniyor, bize. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Biz biliyoruz ki Nebi Aleyhisselam hiçbir zaman onlara uymadı. Nebi Aleyhisselam hiçbir zaman mal karşılığında, ticaret bir karşılıkta dinini pazarlığa dahi getirmedi. Nebi Aleyhisselam hiçbir şekilde bahanelerin ve mazeretlerin arkasına sığınarak Allah'ın davasından geri kalmadı. İşimdir, eşimdir, çocuğumdur, annemdir, babamdır, hastalığımdır gibi bahanelerle vallahi bu kutlu davada bunların hiçbirini mazeret etmedi ve hep hiçbirinden de geri kalmadı. Bedeli onlar ödediler. Edebiyatını yapan da biziz. Onlar canlarıyla ve mallarıyla bedel ödediler. Ama işin tabiri caizse kaymağını, işin edebiyatını yapan evvela bizler olduk. Konuşmaya gelince mangalda kül bırakmıyoruz. Ama icraata gelince ibadetlerimizin belki onda ikisini ya gösteriyoruz ya göstermiyoruz.